Merhaba, Cemil Meriç'in dünyasına yapacağımız bu e, kapsamlı yolculuğa hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin düşünce hayatında gerçekten derin izler bırakmış bir isim olan Meriç'i ve onun belki de en çok yankı uyandıran eseri Bu Ülke'yi ele alıyoruz. Önümüzde neler var? Kitabın kendisinden seçilmiş denemeler, Meriç'in kendi kaleminden entelektüel gelişimini anlatan metinler ve de hayatının ana hatlarını çizen bir kronoloji. Amacımız aslında bu kaynaklar ışığında Meriç'in fikir dünyasına girmek. Özellikle de bu ülke üzerinden Türk kimliği, o meşru Doğu-Batı meselesi ve aydının konumu hakkındaki, evet, sarsıcı düşüncelerine yakından bakmak istiyoruz sizinle.
Evet. Cemil Meriç ilginç bir figür. Kendini tanımlarken sık sık münzevi ve mütecessis bir fikir işçisi diyor. Hayatını adeta Türk irfanına adamış biri. Hani kendi deyişiyle kütüphanesinde bir Don Kişot. Onun dünyası hem çok zengin hem de yani oldukça karmaşık. Bu sohbette işte o dünyanın kapısını biraz aralayalım. Meriç'in düşünce serüveninin ana hatlarını ve fikirlerinin neden bugün bile bu kadar e, canlı ve tartışılır olduğunu anlamaya çalışalım diyorum.
Harika. Öyleyse başlayalım. Belki de Meriç'in kendi entelektüel yolculuğuna nasıl baktığıyla başlamak iyi olur. Otobiyografi yazmak bile onun için sorunlu bir alan değil mi? Hatta bunu mezar taşları gibi yalan söylemek olarak niteliyor. Her hayat hikayesinin aslında bir tür savunma olduğunu düşünüyor.
Kesinlikle. Yani hafızanın sadakatine pek inanmıyor. Egonun, duyguların, anıları nasıl eğip büktüğüne dair ciddi şüpheleri var. Bu da daha en başından nasıl bir dürüstlük ve şey sorgulama içinde olduğunu gösteriyor aslında.
Evet, bu çok çarpıcı.
Sorduğu sorular da çok temel. Neyi, neden hatırlarız, anılarınızda bize ait olan ne kadar, topluma ait olan ne kadar? Bu kendini anlama çabasında bile ne kadar titiz olduğunu gösteriyor. Belki de anahtar cümlesi şu: kendimizi tanımak, irfanın varabileceği en yüksek merhale. Yani kendi hayatını anlatırken bile bu hedefin peşinde. O yüzden otobiyografik metinleri sadece bir hayat hikayesi değil, aynı zamanda bir düşünürün kendini anlama sürecinin kaydı gibi.
Eğitim hayatında da ilginç izler var. Mesela Lami Bey var, yazdığı bir Promete metni üzerinden sen yazar olacaksın diye teşvik ediyor. Bu güzel ama bir de Fransızca hocası Bazantay var ki tam tersi yazdığı bir kompozisyonu resmen yerin dibine sokuyor. Gevezelik, uyuyor musunuz monsieur diyor.
Evet, evet.
Ve ona aslında aklına her geleni yazmanın gerçek yazı olmadığını öğretiyor. Sonra hediye ettiği Larousse sözlük detayıyla çok manidar bence.
Kesinlikle.
O eleştiriyi ilk ciddi yazı dersi olarak anıyor Meriç. Yani sadece övgü değil, sert eleştiri de onun yolunu çizmesinde çok etkili olmuş anlaşılan.
Belli ki olmuş.
Larda neler neler geçiyor. Scott'un Talisman'ı mesela, onu Selahattin Eyyubi'nin maceraları sanarak okumuş. Sonra Ribot'un psikoloji kitabı, bir dönem onu etkileyen materyalistler, Nordau, Haeckel, Buchner gibi isimler.
Materyalistler de var yani.
Tabii tabii. Sonra Marx ve Engels'e geliyor sıra. Kapital'in ilk cildi, Anti-Dühring, bunları okuyor. Ama belki de en vurucu olan Balzac'la kurduğu ilişki. Onu keşfettikten sonra resmen bir aşk başlıyor. Zola'yı sevme nedeni de ilginç, dinsiz olduğu için sevdiğini söylüyor. Ahmet Mithat içinse çok net, ben onun çocuğuyum diyor. Onu adeta bir üniversite gibi görüyor.
İnanılmaz bir çeşitlilik. Bu kadar farklı ismi, akımı o yaşlarda okumak. Müthiş bir entelektüel enerji ve merak gerçekten.
Kesinlikle.
Bir de bu materyalist okumalardan önce kısa bir okültizm dönemi olduğundan da bahsediyor, değil mi? Çok samimi bir itiraf bu.
Evet, evet. Maddecilikle gerdeğe girmeden çok kısa bir flört diyor buna. Cagliostro, Nostradamus gibi isimleri hazinenin gerçek bekçileri sandığı bir dönem. Bu bile arayışının ne kadar geniş bir yelpazede olduğunu gösteriyor.
Marksizmle ilişkisi de pek düz değil anladığım kadarıyla. Biraz kişisel bunalımlarla iç içe geçmiş gibi.
Aynen öyle. Özellikle gençlik yıllarındaki o ruhsal çalkantılar, hatta cinsel bunalımlar, bunlarla birlikte Marksizmi bir tür sığınak, hayata tutunmak için bir gerekçe gibi görüyor o dönem. Toplumda ezildiğini düşünüyor ve kendini ezilenlerin yanında konumlandırıyor. Ama ilginç bir detay var, bu sosyalizmi tamamen kitaplardan öğreniyor. O dönem tek bir işçiyle bile tanışmadığını söylüyor.
Gerçekten ilginç.
bin dokuz yüz otuz dokuzda Hatay'da mahkemede ben Marksistim diye haykırması da aslında politik bir eylemden çok kişisel bir duruş, bir namus meselesi gibi. Korktuğu için sustu demesinler diye atılmış bir adım adeta.
Bu, onun fikirlerle ne kadar varoluşsal bir ilişki kurduğunu gösteriyor.
İstanbul yılları var bir de, Nisvaziye gibi entelektüel kahveler. Orayı nasıl tanımlıyor? Zekayla fuhuşun, ciddiyetle bohemliğin yan yana olduğu bir yer diyor.
Evet, canlı ama kaotik bir ortam. Oradan sık sık kitapların asude inzivasına, yani o sakin sığınağına kaçtığını söylüyor.
Sanırım bu deneyim daha sonra aydınlara yönelik eleştirilerinde de etkili olmuştur. O çevreyle arasında hep bir mesafe varmış gibi hissediyorum. Çok doğru bir tespit. Bu mesafe onun bağımsız duruşunu da beslemiş olabilir.
Geçimini sağlamak için yaptığı o yoğun Balzac çevirileri de bu dönemin önemli bir parçası. Balzac'ı Türkçe'ye kazandırmayı kendine misyon edinmiş adeta. Balzac Türkçe'ye kazandırılmadıkça ülkemizde gerçek roman boy atamazdı kolay kolay diyor.
Büyük bir iddia.
Ama süreç inanılmaz zorlu. Günde on on iki saat çalışmaktan bahsediyor. Çok düşük ücretler alıyor. Hatta çevirdiği bazı kitapların Düşes de Langeais, Balıkçı Kız gibi yayın evlerinde kaybolduğunu anlatıyor. Bu sadece onun kişisel mücadelesi değil aslında. O dönemin yayıncılık şartlarının, bir fikir işçisinin ayakta kalma mücadelesinin de bir resmi gibi.
Ve sonra hayatındaki o büyük kırılma anı, gözlerini kaybetmesi. Bunu ifade edişi bile çok dokunaklı. Kader buna imkan vermedi. Nemezis'in parmakları gözlerime uzandı.
bin dokuz yüz elli beşte Paris'teki ameliyatlar da başarısız oluyor maalesef. Paris'i hiç göremiyor. Orayı karanlıktı, bir rüya gibi yaşadığını söylüyor. Paris evde yoktu, ben rüyada gördüm Paris'i, gülümsedi ve kayboldu.
İnsanın içi parçalanıyor okurken. Bu durum onun dünyayla ilişkisini kökten değiştirmiş olmalı.
Değiştirmiş ama bitirmemiş. İşte bu çok önemli. Bu trajedi onu belki kendi deyimiyle Fildişi Kulesi'ne daha çok itmiş olabilir ama ilginç bir şey söylüyor. Eğer gözlerini kaybetmeseydi bir eylem adamı olabileceğine inanıyor.
Yani politikaya mı girecekti acaba?
Belki de fikirlerini daha aktif bir şekilde savunabileceğini düşünüyor. Ama kader onu başka bir yola, yani yazının ve düşüncenin daha derinlerine itiyor. Görme yetisini tamamen kaybetmesine rağmen üniversitede ders vermeye devam etmesi, evini öğrencilerine açması, etrafındakileri okutarak çalışmalarını sürdürmesi, inanılmaz bir direnç bu. Bilgiye, düşünceye ve en önemlisi öğretmeye olan sarsılmaz bağlılığının kanıtı. Bu durum onun o fikir işçisi kimliğini daha da belirginleştirmiş sanki.
İşte tüm bu yaşanmışlıklar, bu kırılmalar, bu birikimler bizi doğrudan bu ülkedeki temel düşüncelere getiriyor sanırım. Kitaba girer girmez dikkatimi çeken ilk şeylerden biri, ilk bölümün başlığının Babil olması. Bu bir tesadüf değil herhalde.
Kesinlikle değil, çok bilinçli bir seçim. Babil Kulesi efsanesindeki o dil, kavram, anlam karmaşasına doğrudan bir gönderme var. Meriç'e göre Türkiye'deki düşünce dünyası tam da böyle bir karmaşa içinde. İşte tam bu noktada o meşhur sağ ve sol kavramlarına yönelik sert eleştirisi geliyor. Bunların Fransız ihtilali sonrası bize sızmış, ithal, bize ait olmayan kavramlar olduğunu söylüyor.
Ve tehlikeli buluyor, değil mi?
Çok tehlikeli buluyor. Çünkü düşünceyi dar kalıplara sokarak kısırlaştırdığını düşünüyor. Onları karanlık kafilenin, yani düşünceyi bulandıran, netleşmesini engelleyen unsurların bir parçası olarak görüyor.
Bu etiketler Türkiye'nin kendi özgün gerçekliğini anlamamızın önüne geçiyor ona göre.
Bu etiketlere karşı duruşu, gerici kavramına getirdiği yorumda da çok netleşiyor. O meşhur sorusu, murdar bir halden muhteşem bir maziye kanatlanmak gericilikse her namuslu insan gericidir.
Evet, çok kışkırtıcı bir söz.
Burada Koçi Bey'den Dante'ye, Balzac'tan Dostoyevski'ye kadar pek çok ismi örnek veriyor. Yani geçmişe dönük eleştirel bir bakışı ya da mevcut durumdan duyulan rahatsızlığı hemen gericilik diye damgalamanın ne kadar sığ olduğunu vurguluyor aslında.
Aynen öyle. Kavramların içini boşaltıp slogan haline getirilmesine karşı çıkıyor. Zaten kavramlara müthiş bir önem veriyor ve kendi terminolojisini yaratmaya çalışıyor. Mesela müstacrip kavramı. Bu çok önemli. Batı kültürünü, bilgisini alıp kendi toplumuna taşıyan, yani bir nevi batılılaşan ya da batı hayranı aydını tanımlamak için kullanıyor bunu.
Müsteşrikten farklı yani.
Kesinlikle müsteşrik, doğuyu inceleyen batılı, müstarip ise batıyı kendi ülkesine taşıyan doğulu aydın. Meriç'e göre bu müstarip aydın tipi Tanzimat'tan beri Türkiye'nin rotasını çizmeye çalışıyor ama çoğu zaman kendi toplumuna yabancı kalıyor. Türkiye'nin bin yedi yüz seksen dokuzdan beri içinde bulunduğu durumu da su alan bir gemiye benzetmesi bu bağlamda çok çarpıcı. Yani bu batılılaşma çabasının yarattığı kimlik bunalımına, kültürel savrulmaya işaret ediyor.
Bu savrulma karşısında aydınların farklı kaçışlarını da analiz ediyor sanırım. İrfana kaçış, Yunan'a, İran'a, mutlaka ve en yaygını Batı'ya kaçış.
Evet, evet. Tevfik Fikret'in kendi hayal dünyasına, o erem dediği ütopik yere kaçışını eleştiriyor mesela. Ahmet Ağaoğlu'nun ise daha trajik bir şekilde Batı medeniyetini gülüyle dikeniyle, yani tamamen ve sorgusuzca benimsememiz gerektiğini söylemesini örnekliyor. Bu kaçışlar aslında bir tür köksüzleşme, kendi gerçekliğinden kopma eleştirisi onun için.
Anladım. Bu eleştiri ideolojilere yani izmlere yönelik tutumunda da devam ediyor galiba.
Kesinlikle. Ona göre bu izimler, özellikle Batı'dan sorgusuz sualsiz ithal edilen, aydınların sığındığı yeni bir tür din haline gelmiş. Sosyolojide Le Bon, Comte, Durkheim etkisi ya da Amerikan sosyolojisinin yaygınlaşması. Bunları hep eleştirel bir gözle değerlendiriyor. Hatta Marx ve Weber gibi dev isimlerin Doğu toplumlarını anlamak için geliştirdiği Asya tipi üretim tarzı A T U T kavramına bile şiddetle karşı çıkıyor. Bunu Doğu'yu küçümseyen, onu durağan, değişmez gösteren bir kurt masalı olarak niteliyor. Çünkü bu tür batı merkezli teoriler Doğu'nun kendi iç dinamiklerini, çeşitliliğini görmezden geliyor diye düşünüyor.
Bu kadar kavram ve ideoloji eleştirisinin temelinde galiba dil ve kelimelere verdiği o muazzam önem yatıyor. Sürekli kelamdan, yani sözün, söylemin gücünden bahsediyor.
Evet, kelamın haysiyeti diyor ve tabii kamus, yani sözlük, dil.
Onun için kamus bir milletin hafızası. Bu çok kilit bir ifade. Dil bir milletin kimliğidir, belleğidir diyor. Türkçenin durumuna yönelik eleştirisi de çok keskin. Sürekli sökülüp yeniden örülen, bir türlü tamamlanamayan Penelop'un örgüsüne benzetiyor. Dildeki bu istikrarsızlığın, kavram kargaşasının düşünce üretimini de doğrudan etkilediğini, hatta sakatladığını düşünüyor.
Dili bu kadar önemseyince dergilere de özel bir değer vermesi doğal sanırım. Hür tefekkürün kalesi diyor dergiler için.
Batı'daki Edinburgh Review veya Revue des Deux Mondes gibi köklü, etkili dergilere hayranlık duyuyor. Entelektüel birikime katkılarını takdir ediyor. Ama onlara bile toz konduruyor. Flaubert ve Maupassant gibi yazarların bu dergilere ve editörlerine yönelik eleştirilerini aktararak mutlak bir hayranlıktan ziyade dengeli bir değerlendirme yapıyor. Dergiler onun için canlı, dinamik ve eleştirel düşüncenin yaşayabileceği nadir alanlardan biri.
Peki ya o sık sık bahsi geçen fil dişi kule? Onunla ilişkisi biraz e, çelişkili gibi geldi bana. Bir yandan orayı miskinler tekkesi diye eleştiriyor, hani toplumdan kopuk entelektüellerin sığınağı olarak görüyor.
Doğru.
Ama diğer yandan da düşünür için gerekli bir inziva, bir korunma alanı olduğunu da kabul ediyor gibi. Uluların hepsi fil dişi kulede yaşadı diyor. Kendisi de doğrudan politikaya karışmayı reddediyor, politikanın kurtarıcılığına inanmıyorum diyor. Kendi yerinin kütüphane olduğunu söylüyor. Hatta ben Lenin'den çok Gandhi'ye yakınım demesi de bu duruşu özetliyor sanki. Bu ikircikli tavrı nasıl okumalıyız?
Bence bu ikircikli durum Meriç'in entelektüel rolüne dair o derinlikli düşüncesini yansıtıyor. Evet, fil dişi kule toplumdan tamamen kopuk bir sığınağa dönüşme riski taşır. Bu tehlikenin farkında. Ama aynı zamanda günlük siyasetin o sığlığından, ideolojik kamplaşmaların gürültüsünden uzaklaşıp daha derinlemesine düşünebilmek, hakikati arayabilmek için gerekli bir mesafeyi de sunabilir. İşte Meriç bu mesafenin değerini biliyor. Doğrudan politik aktör olmayı reddediyor çünkü bunun düşünceyi kirleteceğine, tavizlere zorlayacağına inanıyor. Onun tercihi kütüphanesinden, yani kendi fil dişi kulesinden seslenmek. Ama bu sesin toplumda bir karşılık bulmasını, bir aydınlanma yaratmasını umuyor. Gandhi'ye yakınlığı da bunu gösteriyor aslında. Kaba kuvvetten, politik manevralardan çok düşüncenin ve manevi direnişin gücüne inanıyor. Yani kulede olmak ama kulenin dışıyla bağını tamamen koparmamak gibi çok hassas bir denge arayışı var burada.
Anladım. Tüm bu eleştiriler, tespitler, arayışlar, bunların ışığında Meriç'in gözünde gerçek entelektüel kimdir peki? Nasıl bir portre çıkıyor karşımıza?
Kaynaklara baktığımızda Meriç için gerçek entelektüel her şeyden önce kendi ülkesinin bütününü dert edinen kişidir.
Belirli bir sınıfın veya ideolojinin dar kalıplarına sıkışıp kalmaz, onların sözcülüğünü yapmaz. Daha çok sınıflar üstü hakikatlerin peşinde koşar. Çok okuyan, çok düşünen ve ulaştığı sonuçları ne kadar rahatsız edici olursa olsun korkmadan dile getiren, yazan kişidir. İthal ideolojilerin hazır reçetelerin tucağına düşmez. Nitekim kendisi için de hiçbir zaman solda olmadım, sağda diyor. Onun için entelektüelin varoluş amacı iki temel eylemde özetleniyor sanki. Öğrenmek ve öğretmek. Hayatını bu iki kelimeyle özetlemesi onun entelektüel kimliğe yüklediği misyonu çok net bir şekilde ortaya koyuyor bence.
Gerçekten de Cemil Meriç'in bir fikir işçisi olarak hayatına baktığımızda bu tanıma ne kadar uyduğunu görüyoruz. Bu e, kapsamlı incelememizde onun entelektüel serüvenini bu ülke ekseninde Türk düşünce hayatına, o bitmeyen Doğu-Batı ikilemine, dilin ve kavramların hayati önemine ve tabii ki bağımsız aydının o zorlu ama vazgeçilmez rolüne dair keskin, hatta kışkırtıcı tespitlerini ele almaya çalıştık.
Ve dikkat çekici olan şey şu ki, Meriç'in kimlik arayışı, kültürel bağımlılık, aydınların sorumluluğu gibi konularda sorduğu sorular, başlattığı tartışmalar bugün bile şaşırtıcı derecede güncel. Hala aynı şeyleri tartışıyoruz aslında. Bir de üslubu var tabii, o da başlı başına bir olay. Denemelerinde sık sık Balzac, İbn Haldun, Dante gibi figürlerle adeta konuşuyor, onların kimliklerine bürünerek kendi düşüncelerini, öfkelerini, umutlarını dile getiriyor. Bu da eserlerini sadece bir fikir metni olmaktan çıkarıp çok katmanlı bir entelektüel otobiyografiye dönüştürüyor.
Evet, çok katmanlı gerçekten ve bu sohbeti bitirirken belki size şu düşünceyi bırakabiliriz. Meriç hakikat arayışını çoğunlukla yalnız, çileli ve evet sıklıkla yanlış anlaşılan bir yolculuk olarak görmüş. Hatta aydını okuduğu kitaplar yüzünden gerçeklikten kopup kendi dünyasını kuran Don Quixote'a benzetiyor. Her okuyan Don Quixote'laşır. Peki günümüzün bu kadar aşırı bağlantılı ama aynı zamanda feci şekilde kutuplaşmış, kendi yankı odalarımıza hapsolduğumuz dünyasında Meriç'in savunduğu gibi bağımsız, eleştirel, kalıplara sığmayan ve kendi hakikatini peşinde koşan bir düşünce biçimini, yani bunu entelektüel yalnızlığa veya ideolojik kamplaşmaya kurban gitmeden nasıl yaşatabiliriz? Modern zamanların fil dişi kulesi nerede kurulabilir ya da kurulabilir mi? Ve düşünce üretimi için hala korunaklı, yaşanabilir bir alan sunabilir mi? Belki de bu sorular Meriç'in bize bıraktığı miras üzerine düşünürken yol gösterici olabilir.